Gelin, tül gelin geliyor. Ay. Nare? Ne oldu? Sancar abiyle kavga mı ettiniz?
Eğer gelseydi kavga edecektik. Ama gelmedi.
Den de niye gelmemiş ki?
Bilmem. Yarın Meleği almaya geldiğinde sorarsın.
Gülüm, etme. Evet vardır bir sebebi.
Yani zaten Meleğe verdiği bütün sözleri tutuyor. Ben de ondan daha fazla bir şey beklemiyorum.
Kız beni bak diyor. Hani benim bu bozdurduğum bileziklerim vardın ya. Kaçtığı beni dürtükleyip duruyor. Diyorum ki yarın çıkam bir öteberi al hem gelen. Hem evi donatırız.
Ya Elvan, Sancar benim canımı sıktı diye gidip alışveriş falan...
Ay başların sancarına da Yahya'sına... Yok kız Yahya'sına başlama. O kim köpek? Ben koltuk istiyorum. Bir de perdeyle halı istiyorum. Bu ne kız böyle? Taş altında kurbağa yaşar gibi yaşıyoruz.
Perde olmaz. Manzarayı kapatır. Ama evet, buraya ufak bir kilim olabilir.
Ne kadar ufak.
Ya işte şöyle bir şey.
O neymiş kız? Deve totosunda sinek gibi. Hem kilim ne? Buraya koskocaman bir milas halısı yaraşı. Kaç bin dolarlık ev?
Kaç bin dolarlık derken burası 3000 liralık ev.
Kaç bin liralık dedin gülüm?
3000 liralık.
Kocaman Rabbim. Kız benim yine kafam karıştı. Bu ev hiç 3000 lira olur mu?
Ya evet, ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım. Hatta dolar sanmıştım ama emlakçı dedi ki hani ev sahibi çok zenginmiş, ihtiyaç.
Sen emlakçıyla konuşurken Sancar abim yanında mıydın?
3000 ne? Dolar mı?
Yok ya, ne doları? 3000 lira.
Evet. Hatta tam arkamdaydı. Yok, hayır. Yapmaz.
Yapa.
Elvan o kadar da değil.
Bence tam da o kadar.
Buna cesaret edemez.
Sancar abi cesaret edemez.
Eder. Elvan.
Ha.
Taşınıyoruz.
Ha?
2 gibi seni alırım. Uyar mı patron? Çak.
Öğrenmiş.
Baba.
Babam?
Senin rengin de mavi olsun mu?
Babam ben...
Babasız aile olmaz ki. Baba izi olmayan ev olmaz ki.
Nare yapma. Ellerinizi alma benden. Neymiş sürprizin?
Kız bu ne çabuk buluverdi bizi. Tam hava çıkmalık mübarek.
Ne oluyor be burada?
Danıştıran Gediz abi yeni evimiz. Sık sık seyrek bekliyoruz. Hoş geldin Müge abla.
Hoş bulduk Elvancığım.
Melek nerede?
Garibim içeride uyuyakalıverdi yorgunluktan.
Sen niye o evden çıktın da buraya geldin?
Çünkü o evin kirası 3000 lira değil, 3000 dolarmış.
Dur tahmin edeyim. Kiranın kalanını da Sancar Efe ödüyormuş.
Aynen öyle. Sağ olsun beni Elvan uyandırdı. Sonra da bu evi bulduk. Hem de eşyalı.
Şahane.
Maşallah. Elvan bu aralar her şeye uyanıyor, uyandırıyor. Ne güzel.
Maşallah. Bu aralar benden hiçbir şeycikler kaçmıyor. Ne güzel.
Sancar arıyor.
Sancar'ın bilmesini istemiyorum bu arada.
Niye? Ya en nihayetinde gelecek kızını alacak adam buradan.
Ya evet, illaki öğrenecek de en azından birkaç gün öğrensin istemiyorum işte.
İyi peki. Efendim Sadıç.
Gediz Nare yok.
Nasıl yok?
Bilmiyorum oğlum ya, eve geldim ev bomboş. Marina yardım en son Müge'yle çıkmış. Gediz. Ya Menekşe'nin hamile olduğunu öğrendiyse? Ya kızımı alıp çekip gittiyse?
Yok canım yok, saçmalama. Ben bir sağa sola sorayım. Müge ile falan konuşayım. Sana haber veririm, olur mu? Hadi kapattım. Tahmin ettiğimiz gibi sizi evde bulamayınca derlenmiş.
İyi.
Ben kalkayım gideyim şu adamı sakinleştireyim. Sen de bu kaçak göçek işini çok uzatma. Geliyor musun?
Geliyorum, geliyorum.
Eviniz çok güzelmiş. İyi günlerde oturun.
Güle güle oturun kızlar.
Sağ ol Müge abla.
Teşekkür ederiz.